Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için harika bir serum yaptım arkadaşlar. Bunu gündüz de kullanabilirsiniz, gece de kullanabilirsiniz. Tabii ki gece kullandığınız zaman daha çok etkisini görürsünüz. Bütün cilt tiplerine uygun harika bir yüz serumu arkadaşlar. Şimdi gelelim bu serumumuzu nasıl yaptık? Aloe vera kullanacağız. Dilerseniz bitkisini de kullanabilirsiniz. Dilerseniz jelini de kullanabilirsiniz. Ama bütün kremlerde, serumlarda jelini kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bitkisi sulanır, çok fazla saklayamazsınız arkadaşlar. Aloe vera cildimiz için çok önemli bir bitki. Antioksidan olması ve antibakteriyel özelliği nedeniyle sivilcelerin yatışmasına ve kurumasına yardımcı olur. Düzenli kullandığınız takdirde kırışıklıklar, lekeler, bütün cilt tipleri için bütün cilt sorunları yok edecek, pırıl pırıl harika bir cilde kavuşmanızı sağlayacak. Çünkü cilt yenileyici özelliği var ve bu da bizim için çok çok önemli. Aloe veramızın üzerine de avokado yağı ekleyeceğiz. İçeriğindeki bolca vitaminler sayesinde hem A hem C hem E vitamini sayesinde cildimizi besleyecek, ihtiyaç duyduğumuz nemin hepsini sağlayacak ve kırışıklıklardan, bütün cilt sorunlarından bizi kurtaracak harika bir yağ ve tabii ki üzüm çekirdeği yağı benim favori yağlarımdan. Kırışıklıklar için çok güzel bir yağ. Hem akne, sivilce, bütün izleri ve sivilceleri gidermede yardımcı olacak. Cildi besliyor, onarıyor ve tabii ki derinlemesine nemlendirip koruyor. Kırışıklıklar için de çok çok güzel ve havuç yağı arkadaşlar. Havuç yağı tahrişi önler, kuru ciltler için harika bir nemlendiricidir ve yaşlanma etkilerini çok çok aza indirecek çok güzel bir yağ. Gliserin kullanacağız. Gliserin de harika bir nemlendirici. Cildin üst tabakasına nem çeker ve tabii ki bu şekilde cildin elementlere karşı bariyerini koruyarak kuruluğu ve pullanmayı önler ve tabii ki kullandığımız kremlerin, serumların daha da uzun ömürlü olmasını sağlayan çok güzel bir sıvıdır arkadaşlar. Birkaç damla da çam terebentin yağı kullanacağız. 2 tane var. Biri çam terebentin, biri de yağ arkadaşlar. Biz çam terebentin yağını kullanacağız. Pürüzsüz ve canlı bir cilde kavuşmak için bu yağa ihtiyacımız var. Bunu hayatınızdan çıkarmayın derim arkadaşlar eğer bilmiyorsanız bu yağı. Hem yüzünüzdeki kızarıklıklar, kaşıntılar ve sedef hastalığı için çok çok güzel bir yağ. Cildinizi gün içerisinde çevresel faktörlerden, zararlardan koruyacak harika bir yağ arkadaşlar. Ve A vitamini. Bunu mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Çünkü A vitamini bizim cildimiz için çok çok önemli. Kırışıklıklar için harika bir çözüm. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Ve bütün kremler, maskeler, serumlarınızın içine de A vitaminini koyabilirsiniz. Çünkü cildimizin bu yağ ihtiyacı var. Bu yağ olmadan cildimiz kırışıyor, soluyor. O yüzden lütfen bu yağı her zaman kullanın. Ve bunları şimdi biz iyice karıştıracağız. Sonra da içine biraz gül suyu ekleyeceğiz. Bu da hassas ciltli arkadaşlar için. Herkes kullanabilir. Bu yaptığım serum bütün cilt tiplerine uygundur arkadaşlar. Hem yağlı, kuru, karma, bütün cilt tipleri bunu kullanabilir. Bütün her şeyi iyice bir karıştıracağız. Sonra gül suyunu ekleyeceğiz. Bunu gece yatmadan önce kullanın ve eğer gece kremi de kullanmak istiyorsanız önce serumu yüzünüze sürün ve 10-15 dakika sonra kremlerinizi sürebilirsiniz arkadaşlar. İkisini bir anda sürmeyin. Cildiniz ikisini aynı anda ememez. O yüzden önce serumu kullanın, sonra da yüzünüze kullandığınız veya göz altlarınıza kullandığınız kremleri kullanabilirsiniz. Bu serumu göz altlarınıza da kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir zararı yok. Hepsi doğal, güzel, sağlıklı yağlar. O yüzden katkı maddesi olmadığı için bütün göz altları, göz kapakları, yüzünüz her yere uygulayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Serumumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Bunu küçük bir kavanozda başucunuzda saklayabilirsiniz. Dilerseniz fazla da yapabilirsiniz. Ben sadece az yaptım size göstermek için. Bunu 2'ye 3'e çarpıp daha fazla yapıp saklayabilirsiniz. Çok fazla yapmak istiyorsanız bir kısmını dolapta saklayın, buzdolabında ve her zaman size bir hafta yetecek kadar serumunuzu küçük bir şişeye ayırıp başucunuza koyabilirsiniz. Normal oda sıcaklığında saklayabilirsiniz arkadaşlar. Çam terebenti yağı kullandığımız için kreminiz, serumunuz biraz kokabilir. Çam kokuyor daha doğrusu. Eğer o kokuyu sevmiyorsanız içine koymayabilirsiniz veya koyup da kokusunu istemiyorsanız gül yağı veya lavanta yağı, hangi yağları seviyorsanız onu koyup kullanabilirsiniz.
İlk kullanımdan itibaren ışıl ışıl harika bir cilde sahip olacaksınız. O matlık gidecek, yerine ışıl ışıl parlak bir cilt gelecek arkadaşlar. Bunu kullandığınız zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizden çok güzel yorumlar alıyorum. Çok güzel destekler alıyorum ve bunun için de her zaman size teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Kısa bir sürede beni sevdiniz, benimsediniz. Ben de sizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve tabii ki güzellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.